Merhaba arkadaşlar, Turkish Game Videosu'nun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bir önceki bölümde ne yapmıştık? Winston'ın grubuna girebilmek için ona kendimizi kanıtlamıştık. Adamlarını falan halletmiştik. Sonra Dog Eyes'la tanışmıştık. Şimdi Jackie bizi bir yere götürüyor bakalım. Takip edelim. Bakalım neler olacak.
You mentioned your sister back there.
Amy? Yeah, she OD'd years ago now. After we moved to the States, she tried to kill that shit away.
Hala kız mevzusu mu var ya?
That sucks. She was...
Bir içecek alalım.
Thanks. Bring your friends. Maybe we can have a party.
Belki parti yapabiliriz diyor. Siktir git amına koyayım.
My mother thought maybe a new city, new country.
Damage'imiz arttı, çok iyi.
The hooks went deep.
And once you start on that shit, it's hard to stop. For anybody.
Yeah, when she started.
Oh, man. And it was Dog Eyes that got her into it?
Yep. Fucking Dog Eyes.
You gonna tell Winston?
No. You?
Shit, Wade. Winston's the boss, but when we were kids, you were the only person who was nice to me. You were my best friend, man. That means more than a boss, you know?
En iyi arkadaşımsın diyor.
Joey Kwan sells pirate DVDs. Let's start with him.
Şimdi ne yapacakmışız?
Hey, little brother. We work for Winston.
I understand.
Winston için çalışıyoruz.
How can I help?
Anlıyorum. Nasıl yardımcı olabilirim?
Winston runs this place, and if you don't want trouble, you pay him. Period.
Haraç istiyoruz kısaca yani.
Of course. No problem.
Tamam, problem yok diyor. Zaten anasını sikeriz, problem yok.
Need anything?
Arıza çıkartmasın.
Just come ask.
İyi, artık koşabiliyoruz. Saatçiye git diyor. Çıkın bir ya.
Hey.
We're collecting for Winston.
Vince Dog Eyes bunu
Dog Eyes said he's in charge here.
We're here to clarify.
bana önceden söylemedi gibi bir şey dedi.
What, you want to be the guy we use to clear up the confusion?
I'm not afraid you guys.
Adamların üstüne salıyor amına koyayım.
Don't be a tough guy.
Ya illa dövecek miyiz ya? Al. Al, bunu mu istiyorsun? Al tamam. Geri zekalı.
I will pay.
Al. Ödeyeceğim diyor geri zekalı.
I'm glad I can make you see reason.
Elimde olsa da şunu bir öldürsem ya.
Take the money. Dog Eye won't be happy.
Dog Eyes mutlu olmayacak diyor. Dog Eyes'ı halledeceğiz, merak etme koçum. Oo. Produce Vendor neymiş lan? Neyci bu?
We work for Winston. We need to discuss business.
Winston için çalışıyoruz.
Winston?
İş için geldik.
I don't have any business with Winston.
Winston'la benim bir işim yok diyor.
Everyone has business with Winston. You're gonna pay up, you understand?
Herkesin Winston'la bir işi var diyor.
Go tell Winston to stick a bok choy up his ass.
Adam mı çağırdı yine bu?
Fellas!
Ya illa halletmem mi gerekiyor ya? İlla gebermek mi istiyorsunuz, anlamıyorum ki. Al koçum, al. Al bunu da al. Al bu da benden, al.
Ha. Hayırlısı. Jackie sen de bir boka yaramıyorsun. Bari gelme yanımda ya.
So did you have a message for Winston?
He's obviously better than Dog Eyes.
Winston'a bir mesajın var mı diyor.
Please give him this payment from me.
Dog Eyes'tan daha iyi diyor. Hemen yavşadan mı?
I think we're almost done, but let's check over there.
Watcher, Watcher ne ya?
Hey, look at that guy. He's beating up that old man. That ain't gonna fly in our turf.
Adama satışıyorlar. Hallederiz, merak etme. Paranı ver de.
你冇攞醜啊！
Gel lan, kendi boyutunda birine gel. Ah, bu uçan tekneye bayılıyorum ya. Ah, bunu da al. Başka neler yapabiliriz? Şunu bir dükkanı gömeyim ya. Oo. Çok iyi. Başka kim kaldı? İki adam kaldı. Hallederiz abi, kafanı takmasın. Abi çekil ya. Atladık. Arkadan girelim.
You go tell Dog Eyes this market belongs to
Bu Jack'iymiş lan, ben bunu düşman sandım.
Why was he beating you?
He was demanding 20 times the normal payment. Maybe he has a drug habit or something.
For a small fee, Winston will make sure you don't have trouble with gangsters.
That sounds very reasonable.
Aldık parayı.
Man, we out.
Kıyafet al diyor. En güzellerinden, en ucuzundan bir tane alalım. Zaten çok kıyafet olmuyor Çin mahallesinin pazarında. İleride takım elbise falan alacağız. Çok klas olacağız yani, merak etmeyin. Şimdi atlette falan dolaşıyoruz ya. Ne? Undershirt alalım.
Can I interest you in some better clothes?
Bir tane kot varsa kot alalım.
Let me ring that up for you.
Converse.
Excellent.
Bakalım. Hayır. Face point'imiz yetmiyor. Yan görev yapmamız gerekiyor face point için.
Call me if you need further help with your wardrobe.
Get back to Winston.
Winston'a dönelim diyor. Abi çık ya. Bir mevzu dönüyor galiba yine.
Oh, that was awesome, man. All this teen, teen, teen. It's like you were born to do this.
Hey, Jackie!
Hey, Hi, what's going on?
Bu adam bizi neden görmüyor?
Just keeping an eye on things.
Oh, yeah? What'd you see?
I tell you what I didn't see.
Ne gördün diyor.
Nothing to be impressed about.
Seni gözüm üzerinde yeni çocuk diyor.
I'm watching you, new guy.
Ben bu adamı gebertirim ya.
Fuck up. What? We're gonna throw down? What kind of grade school shit is this, huh? I work my ass off all day, so fuck off and grow up.
Tüm gün boyunca çalıştım diyor. Ne diyor? Bir şeyler diyor.
Jackie, you're coming with me. We got something to take care of.
Benimle geliyorsun diyor. Sen benimle gelmiyorsun diyor.
And you!
Sikerim ben bunu ya.
Don't fuck with me.
Tipini siktim. Jackie de satışlarda zaten.
Bu cop score polis puanları oluyor yani biz gizli de olsak polisiz, bu yüzden mahalleye falan zarar verdiğimizde bu puanımız düşüyor. Bu sarılar da yan görev oluyor arkadaşlar.
唉，是但啦。 Can you do me a favor?
Probably, yeah. What is it?
Mrs. Chu sent over some lunch, but I haven't paid yet. Can you take this back to the restaurant?
All right.
Bunu geri restorana götürür müsün diyor.
You might want to hurry. I heard Dog Eyes are sending reinforcements.
Tamam dedik. Tamam ablacığım tamam.
Probably be gone before they get here.
Abla hala konuşuyor musun ya? Şurayı da dağıtalım be. Evet. Çık abi. Çok kalabalık ya. Koşamıyorum. Soldan giriyoruz. Tamam.
You see the new guy around?
Golden Coin. Yine mevzu var ya. Gelin amına koyayım gelin. Gel sen de gel. Çok pis benzeteceğim abi size. Gerekirse sıfır damage ile. Al, al da çık ya. <laughs> Abla dayak yedi. İlk damage'imizi yedik. Al bunu al. Piç. Tekme atsana abi ya. Bunu bir yere gömebilir miyiz? Oo, hoparlörle ne yapabiliyormuşuz? Feci yalnız. Çok feci. Gel bakayım. Al. Doldu mu pezevenk? Doldu mu? Hoppa. Son adam mı kaldı? Yok lan, daha varmış. Okey. Bir geber abi ya. Tamam. Aa, aldın mı? Al. Yalnız feci öldürdüm lan. Golden Koi'ye götürüyoruz.
This is for Susan's lunch.
Ve thanks.
Thanks.
Face Experience, evet. Face Experience kastıkça yeni kıyafetler, yeni arabalar alabiliyoruz. Winston'la buluş diyor.
Deal? Are you shitting me? So what'd you do?
Nothing, nothing. 真係乜都冇咧。I came straight to you. Didn't want to start anything major without you knowing, you know?
Yine bizimle mi ilgili acaba?
So get this. A couple years ago, this guy Ming came to me and asked me to look out for him while he did business. Special K mostly, but other stuff too.
Ming. Ming diye bir adamdan şikayetçiler ama pek anlamadım.
I thought, why not? Take a nice little cut for my boys, no problem. But this week, I sent Jackie here to pick up the envelope, and he tells my boy to fuck off. Apparently, he's friends with Dog Eyes now, so we can all go fuck ourselves.
You want me to make an example out of Dog Eyes?
Dog Eyes'la arkadaşmış.
That Gatan is gonna get what's coming to him.
Ming.
Right now, I need someone to take care of me.
Ming'i halletmemiz gerekiyor herhalde. Evet.
Gidiyoruz. Muhtemelen büyük action'lı bir görevdir. Bu teyze Winston'ın annesiydi değil mi? Nereden çıkıyoruz oradan mı? Yok. Teyzeciğim bir çık ya. Winston sonra beni sikiyor amına koyayım. Anneme niye saldırdın diye. Polis report. Polis raporları ha. Boş ver ya. Kişilerin özellikleri, boyları falan öyle. Kişisel özellikleri falan yazıyor. Hiç gerek yok bilmiyorum. Ming'i soracakmışız. Şu süt çocuğa mı soracağız?
Need clothes? Need a
Right.
Hiç soru çıkartmadan parayı verdi amına koyayım. Korkudan.
Let me show you around.
I'm looking for Ming.
Ha evet.
You know where he's at?
Yeah, he just passed the food stand around the corner.
Aa, dibimizdeymiş lan.
Anything you need at the market, come talk to me.
You make it up for me tonight, and we got a deal.
吓，我真係要咁做？
Ming, I got a message for you.
Bayağı action olacak arkadaşlar. İlk actionlarımızdan biri herhalde.
You didn't pay Winston, asshole.
Winston'a paranı ödemedin diyor. Abi 2 kuruş uğruna Hong Kong'u siktiniz ya. Ayıp ya. Bir de polis olacağım amına koyayım. Abi aşağı düştü lan. Ben seni iyi bir sikeceğim bekle. Umarım yakalayabilirim şunu.
Coming through!
Neredesin koç? O dibimdeymiş lan. Koş bakayım. Abi nereden atlıyoruz ya? Siktir. Siktik Hong Kong'u, siktik Çin mahallesini, siktik tüm parayı ya. Limonları siktik ya. Sikeceğim seni. Ya abi siktir git ya. Geber amına koyayım ya. Zıplayalım. Adamları var. Adamları mı var abicim? Tamam. Hiç problem değil. Hallederiz, merak etme. Hiç problem değil. Al geber amına koyayım. Of. Feci oldu yalnız ha. Ya bir gel ya. Bir siktir git ya. Geri zekalı. Ama bu var ya, şu uzun saçlılar. Çok pis uçan tekme atıyor. Ağır yani. Bu da öldü. Bunu da hallederiz. Ah, bacağını kırdık piç. Feci kırdık lan. Grapple yap diyor. Yaptık. Çöpe mi sokmam gerekiyor? Tamam.
Oo, kendimize yol yaptık, güzel. Gel bakayım sen şimdi. Seni var ya aşırı bir şekilde halledeceğim. Winston'ın adamı gebersin diyor. Göreceğiz kim geberecek, göreceğiz. Şimdi bunlar biraz zorlayabilir. Çünkü son yere galiba. Adam bıçak falan çekti. Oo. Şu fanlara sokabiliyor muyuz acaba? Sokuyorduk diye hatırlıyorum ama. Denerim az sonra. Uçan tekme bayılıyorum ya. Of, çok iyi. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Sokalım bir. Of, feci ya. Tamam, sen mi kaldın? Bıçağı var ya. Zarar gelebilir. Al teknemi ye. Of, of hayır. Neyse. Tamam. Counter atakla hallederiz biz bu adamı ya. Sorun yok. Adam orada kafası. <laughs> Girmiş kafası ya. Of. Feci ya. Geber amına koyayım, geber. Bu kadarsın ya.
Dog Eyes gonna kill you. Fuck Dog Eyes.
Dogay seni öldürecek diyor. Dogay siz sikim diyor. Winston buranın sahibi artık diyor.
Winston owns this Fuck with us and you'll regret it. Okay. But please, make sure Dog Eyes doesn't kill me.
Polisler geldi lan. Abicim bir şu polis teşkilatını anlatsın. Biz polisiz ya. Yeter ya. Of sikim yine ya. Of. Yine hapishane mevzuları.
Wei Shen, I'm Inspector Teng.
Atarlı bir şekilde oturuyoruz. Wei Shen ben polis tank gibi bir şey dedi.
You have quite a rap sheet here. Multiple arrests in San Francisco, alleged ties to organized crime, and now you're here, enforcing for the Sun On Yee. You know, you don't have to throw your life away like this.
Büyük ihtimalle artık bununla çalışacağız.
Your concern's really moving. Yeah, I appreciate that.
Görevleri falan.
I'm suddenly realizing I should have never dropped out of art school.
Evet görevleri bundan alacağız.
I could have made it. I could have been a real somebody.
Aşık oldum lan piç. Surata bak.
Thank you for showing me the light, officer.
Oo kaslı.
I want to give you a chance, Shen, but you have to work with me. Then maybe I can cut you a deal. Oh, Superintendent, I'm in the middle of an interrogation.
Inspector, there's been a misunderstanding.
Reis de geldi. Bu adam bayağı
Misunderstanding, sir.
As your superior officer, I'm instructing you to release this man.
iyi ya. Departman.
But, sir, I have it on record that he's Sun On Yee.
Neyse arkadaşlar geçelim ya. Anladık. Onunla çalışacağız. Neyse arkadaşlar bugünlük de benden bu kadar. Ya da bakalım neymiş bu. Cop Experience, Triad Experience. Bekleyeyim biraz daha.
American gangs or Asian ones, don't compare to try.
Ha, şunu da izleyin de kabus görüyoruz.
You like this cocky little fucker? You need to be more careful, Wei.
More carefully.
Adamın rüyalarına giriyor artık ya. Neyse arkadaşlar, bugün de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Ne oldu lan? Ha tamam. Bay bay.